Şimdi söyle Ahsen.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz akşam gezmesine çıktık değil mi İlknur?
Bakayım habere değil.
Evet, Ahsen öyle giyindi. Ahsen çok tatlı olmuş. Artık havalar biraz soğuk olduğu için, akşam da olduğu için biraz kollu giyindik. Ve üstelik burada yağmur yağıyor değil mi İlknur? Bugün yok da yani normalde havalar bayağı soğuk. Ahsen koş, ablanın elini tut. Şimdi hadi biraz gezelim.
Arkadaşlar biz harçlıklarımızı biriktirdik.
Evet.
O yüzden her istediğimiz bir şeyi alabileceğiz.
Bir az önce yarışma yapmıştık biz bugün. Ben kazanmıştım. İlknur'la Ahsen harçlıklarıyla bana bir şey alacaklar. Değil mi İlknur? Evet, ben kazandığım için maalesef.
Karpuz alayım sana.
Hadi gidelim bakalım, karar veririz orada.
Çiğ köfte alayım.
Tamam hadi gel bakalım, bir düşüneceğiz.
Şöyle benim başka bir şey alayım.
Acaba çiğ köfte mi? Yiyecek mi alsam acaba? Yoksa kendime makyaj mı alsam? Yoksa göz farı mı alsam?
Makyaj alırsan ben de alayım.
Sizce arkadaşlar ne alayım? Yoksa Ahsen'e hediye oyuncak mı alsam?
Ah evet.
Evet, Ahsen bu fikre bayıldı. Ahsen ama abla zararlı oluyor. Sen de kaybettin, hediye sana gelmiş oluyor değil mi İlknur?
Evet.
Hadi gidelim bakalım ne alacağız.
Ben kazandım.
Sen kazandın.
Evet. Heyecan beni ondan alıyor.
Bu yüzden sana oyuncak mı alalım?
Evet.
Tamam hadi gidelim bakalım ne alacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Ahsen'in doğum günüsü değil ama biz Ahsen'in...
Biz yalandan doğum günü yapacağız çünkü Ahsen pasta seti almış. Doğum günü bir şey mumlu. Onunla İlknur'a Ahsen'e yalandan bir doğum günü yapacağız değil mi İlknur'la beraber? Değil mi İlknur? Evet, şimdi Ahsen gidiyor.
Benim doğum günüm yaklaşıyor.
Ahsen bizi bekle.
Arkadaşlar
Ahsen bizi bekle.
aslında benim doğum günüm yaklaşıyor. Bana doğum günü yapılması gerekiyor ama işte.
Evet. Tamam ama var senin doğum günün anneciğim. Senin doğum gününü de yapacağız. Tamam mı hadi.
Benim doğum günüm arkadaşlar Eylül, yani bu ay.
Evet, Eylül'de.
Acaba ben sizi bekliyorum.
Hadi şimdi markete gidince devam ederiz. Evet, şok markete geldik arkadaşlar. Şimdi içeriye gireceğiz ve ben kendime bir şey seçeceğim.
Ben de.
Ben de Ahsen kendine bir şey seçecekmiş. İlknur da alacak.
Hayır, o yapacağız.
Yapacak bir şey yok. İlknur yarışmayı kaybetti.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Ahsen de kazandı. Evet, Ahsen de kazandı. O da istediğini alabilir.
Ay küçük sepet alalım.
Tamam al hadi. Sepet al gel. Ahsen abla gitti sepet almaya.
Ben bir şeyler yaptım. Ben önce kazandım.
Oyuncak mı alacaksın? Nasıl bir oyuncak alacağım bebek?
Orada var ya, orada
Orada oyuncak da mı var? Gel bak, burada dondurmalar var.
Bakayım.
Bak.
Ama bunlar çok boş.
Evet, bunlar çok büyük. Aa sen bak, Karlar Ülkesi'nin dondurması da var.
Elsa.
Elsa'lı değil mi?
Evet.
Evet.
Bana Elsa'yı aslında
Burada külahlar da var. İlknur neden küçük sepet aldın?
Acaklar. Acaklar.
Anneciğim ama onu nasıl taşıyacağız?
Acaklar. Acaklar.
Heh.
Aslında ben Elsa şerbetini seviyordum.
Evet, Ahsen aslında Elsa kıyafetini giyecekti, giymedi. İlknur da küçük sepet alıyor ki bugün hesabı ödeyecek ya, fazla bir şey almayalım diye. Ahsen Barbie bakıyor.
Oo, benim için Charlie.
Ahsen onlar sana biraz büyük.
Evet.
Ha, bu çok güzelmiş. Motorlu motorlu.
Bir tut tut. Hadi gel.
Hadi gel.
Oyuncaklar alalım.
Nerede oyuncaklar Ahsen?
Ay, çocuklar.
Hangi tarafta? Bu tarafta mı? Bakalım bakalım oyuncaklar bu tarafta mı?
Bakalım sen abla.
Bakalım bakalım Ahsen.
Bu ne ki?
Israrla yarışı ben kazandım diyor İlknur. İlknur güzel değil mi? Burası mutfak eşyası. Aha tokalar.
Aa, çok tatlı. En sevdiğim için.
Ama ilk sen onları kullanmıyorsun ki.
Acaklar, acaklar anne.
Heh.
Aa, o yüzden anneler çalışıyor. Bunda.
Bak bu da bebeklere.
Evet.
Bu İlknur'a olur değil mi Ahsen?
Bu bebekler. Bak.
Hayır, bu İlknur'lara.
Evet.
Bunlar da annelere mi?
Evet. Hadi gel.
Hani Ahsenlere göre?
Yok o zaman senin. Ben dondurma alayım mı?
Ya bakalım. Bak Ahsen bunlar hepsi aburcu aburcu, gördün mü?
Abur cubur reyonuna geldik.
İlknur eti puf alıyor.
Dur.
İlknur bana hala bir şey almadınız.
Ben seni dik çağıracağım.
Ahsen de çitos alıyor.
Ben seni dik çağıracağım.
Ahsen ben bunları seviyorum. Bana bunları alsana.
Ben seviyorum. Sen bunu. Ay.
Aldınız mı?
Hesap sana ödeyeceğim. Bir tane daha alacağım.
Ne alacaksın? Kek al. Ah sen. Hayır.
Olmaz artık. Ben ödeyeceğim. Parayı izin vermiyorum.
<laughs> Allah izin vermiyor. Ablası bu seferlik alsın mı?
Tamam, bu seferlik kalsın. Hadi.
At hadi sepeti.
Evde var onlar ama süt alalım İlknur.
Aynen süt bir dakika.
Arkadaşlar aslında ev kenarında bundan vardı.
Anne onu biz bitirmiştik.
Ondan mı alacaksın? İlknur dolduruyorsun vallahi, o kadar paran var mı?
Almayacağım. Almayacağım bundan. Bundan almayacağım.
Almayacağım. Bak ben hesaba karışmam İlknur, sana söyleyeyim.
Ana oyuncaklar.
Oyuncaklara gideceğiz. Gel şimdi abla süt alacakmış. Süt almaya gidelim. Yürü bakayım Aslan, ablaya git, ablaya git. Abla orada mı bebek? Nerede abla? Hadi bakalım ablayı bulalım. Nerede Aslan abla? Neredeymiş Aslan'ın ablası?
Ucuzdu. Bu ucuz.
Onu mu alacaksın? İyi, Allah'tan hesabı sen ödüyorsun ha. Bak Aslan kendine oyuncak beğenmiş.
Arkadaşlar şu şeyleri çok seviyorum.
Bunlar mı alacaksın Aslan? Bak bu doktorlusu. İlknur sana düzgün araba al dedi.
Ana onlar. Onlar.
Bunu beğenmedin mi?
Bunu
Anne burada araba var.
Araba al ya. İlknur bunu taşımak çok zor. Küçücük araba. İlknur şunlara baksana, küçücük küçücük arabalar.
Evet.
Bak Ahsen. Güzel mi?
Eren'e alak onlardan.
Evet.
<laughs> Hadi getir bakalım. Ah Hasan düştü. Hasan buna bak. Bu da bebekler için.
Bunlar bebekler.
He, Göktuğ'u alırsın.
Dıt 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 dıt. Biz
Evet sonra teyzemin çocuğu olacak ya onu alırız.
He, o da olur. Hepsini ekledin mi sepete?
Ne?
Koydun mu hepsini sepete?
Duyun. Duyun, şurada oyuncaklar vardı.
Hadi gidelim. İlk gel oyuncaklara gidelim. Aslan oyuncaklara gitmezse olmaz. Hadi gel Aslan oyuncaklara gidelim.
Aa, şu şurada şu.
Evet o çok güzelmiş.
Hadi gel. Şuradan bakalım.
Orada oyuncak yok, baktık ya.
Burada da.
Burada da borcam var değil mi Ahsen? Hani oyuncak nerede ya, değil mi Ahsen?
Evet.
Hiç oyuncak koymamışlar ki.
Ana oyuncak nerede?
Oyuncak aldın mı ki sen? Bak Ahsen. Kedili.
Evet, onu alalım.
İlknur bak Ahsen bir şey alıyor.
Bundan.
Aslında senin evde mataran var ya zaten ablacığım.
Ben aşkım sen bunu istemiştin ya.
Hayır aslında ben akşam bunu istememiştim ablacığım.
<laughs> Sana alıyor. Ablan zaten aldı ya kendine yeni Ahsen.
Arkadaşlar çok güzel.
Evet, onu alalım.
Kaç liraymış ki?
Ahsen yeter ki alayım diyor.
Ama almayalım, bu olsun.
Yok 35 mi?
Arkadaşlar.
Aa, bir şey yiyeceğim. Bunlar çok iyi.
İlknur şu değil. Oyun hamurunu alalım mı?
Arkadaşlar aslan boyunda.
İlknur bunu alalım mı?
Arkadaşlar,
Oha.
Ama iki tanesi eksik.
Alalım.
arkadaşlar bakın.
Şöyle yapalım. Şunu alalım.
Ama onu nasıl taşıyacağız eve kadar? Babanla alalım ki baban arabayla taşısın.
Arkadaşlar
Oha.
He.
bakın.
Kocaman.
Aa.
Arkadaşlar şuna bak. Aslanın boyunda.
Bakayım.
Onun boyundan bile uzun arkadaşlar.
Tamam sen aynı. Değil mi Hasan?
Kocaman. Bunu babamla alalım.
Bunu babanla alalım. Evet çünkü biz bunu taşıyamayız.
Evet.
Değil mi İlknur?
Bir sürü var içinde.
Nene,
Bak İlknur burada da piritler var. Bunlar da pirit değil mi?
Evet. Aa, ama bizim evde böyle şeyler var.
Bu silgilerden de var.
bakayım.
Şu piritlere baksana İlknur. Piritler ne kadar.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Yazmıyor.
Bakayım.
Aa sen bak bunu diyor.
Bunu onu yemiyor, yemiyor.
Hangisi diyor? Buna mı diyor?
Evet.
Heh, baktın mı?
Ama yazmıyor galiba.
Güzel mi Hasan? Beğendin mi? Hasan beğenmedi. Bu pirit değil mi İlknur?
Çocuk da yazmıyor.
Anne, anne.
Yapıştırıcısı.
Zımba seti.
Bakayım.
İstiyordum.
Bir resim defteri, ambalaj plastiği.
Burada da var.
Kalem.
Anne bundan istiyordum ben.
Burada da var.
Neyden istiyorum?
Bundan.
Ne yapacaksın onu?
Zımba lazım oluyor günlük hayatta.
Anne bunun çeşidi içinden al.
Neyde lazım oluyor? Şimdi onu da bantta gösterebilirsin.
Bana bakayım.
Bak bak bak. Bak arkadaşlar Hasan nereye çıktı bak.
Bana getireyim.
Tamamdır sürünce öyle götürürüz.
Arkadaşlar bu istediğim uçlu değil.
İlknur şu bantlara bak.
Onlardan gördüm ben zaten, çok tatlı.
Çok güzeller değil mi?
Hadi gidiyoruz.
Renkli bant.
Hadi gidiyoruz.
Ama İlknur'un var zaten renkli bantları. İlknur bak bunun altındakiler farklı.
Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar.
Aa bakın buraya defterler koyuyor düzen.
Dosyalar gibi yani hiç burada.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Alacak mısınız İlknur bak.
Hadi gidelim.
Şunları alacak mı İlknur?
Anne.
Efendim Ahsen.
Beni götür.
Tamam İlknur Ahsen'i sürsene. Sırf Ahsen'i sürmek için ha.
Anne.
İlknur şu kalemlerden alayım mı sana? Bir tane almam sene sonuna kadar. Heh.
Bilmiyorum.
22 tane. Bu da bant. Bak bak.
Hadi. Hadi beni götür.
Arkadaşlar bunlar çok tatlı.
Bakayım.
Bak evet çok güzel.
Ters tutan.
Evet ters tutuyor. İlknur bak prensesi de var.
Yok bu daha güzel.
Deniz kızlı.
Bu daha güzel. Hayvanları daha çok seviyorum.
Alacak mı? Alacaksan al.
Alayım mı?
Al. Bak bu da şey perili.
Yok.
Deniz kızlı.
Ben hayvanı seviyorum.
Hadi.
Aa,
Hadi.
Al sen sırf onu sürelim diye hadi yapıyor biliyor musun İlknur?
Biliyorum.
Aynılar hep.
Aynen. Tek farklı.
Evet. Onu mu aldın? İlknur bak not defterleri de var. Elzalı da var İlknur.
Ev.
Elsa. Elsalı. Anna, Elsa beraber.
Bakın ne yaşanıyor?
Anne.
Bak Ahsen.
Pink Barbie Dream House. Bu çok hoşuma gitti.
Not defteri değil mi?
Evet. Arkadaşlar ödevlerimi yazmam için böyle bir defter lazım bana.
İlknur ev ama not defterleriyle dolu, onu da biliyorum.
Biliyorum.
Acaklar bakın.
Evet.
Tamam da çoyun ortaya.
Evet. Alacak mı not defterini?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Keşke onu değil de bunu alsaydım ben.
Sana dedim ki İlknur acele etme.
Daha şık, daha güzel.
Evet. Ama seninki daha büyük. Bu çok küçük. Bu sana hayatta yetmez İlknur.
Evet.
Tamam hadi şimdi gidelim mi kasaya?
Evet, gidelim.
Hadi kasaya gidiyoruz.
Bu var. Aynı içinden.
Parfüm. Evet bizim evde aynısından var değil mi Ahsen?
Evet. Ama aynı Ama aynı
İlknur oje almıyorsun.
Niye?
baksana aynı için.
Evet aynı içi var bizim evde değil mi? Hadi şimdi gidelim. Hadi gel. Sür Ahsen Allah aşkına.
Aslan sen buraya bin, ben de oraya bineyim.
Olmaz hayır. Onun zaten oraya binme yeri yok ki.
Anne.
Hadi.
Bir kere de ben bineyim sen.
Hayır. Tabii ki de hayır. <laughs> Hadi. Şimdi düşeceksiniz. Hadi şimdi kasaya gidiyoruz. Hadi.